Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi iki tane Angel çekilişimiz var demiştik. 150 aboneye özel. Kanalımız 154 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum desteğinizden ötürü. Videoya like atıp yorum atan herkese şimdiden teşekkür ederim. Bu tarz çekilişlerin devamını getireceğiz. Hemen isterseniz çekilişimize dönelim. Linkimizi aldık. Yapıştırdık. 2 Angel çekiliş olduğu için 2 tane kazanan ve 2 tane yedek olacak. Hatta garanti alalım. 3 yedek yapalım. İçerdiği kelimeler Grow, World, ID, ID, ismim, name. Tamam. Bu kadar yeterli. Zaten şey yapacak. Her kullanıcıyı bir kere say. Arkadaşlar size sürekli söyledim, hani bir hesabın bir kere katılma hakkı var. 10 hesapla gelirsiniz, 10 hesapla katılırsınız. Ama birer defa yorum yapma hakkınız var ve like atıp abone olmak şart. Çünkü kontrol ediyorum. Ve şimdi çekilişimize geçelim. Birkaç dakika sürebilir diyor. Arkadaşlar bu arada bir konuya değinmek istiyorum. Türk'te ben reklam yapmak için bazen geçip orada sürekli spam halinde bulunuyorum. Bazı arkadaşlar mesaj atmadığım zamanlar egoist falan diyor. Arkadaşlar AFK kalabiliyorum. Alt tab yapıp Instagram'da, Facebook'ta veya başkasıyla görüşebiliyorum. O yüzden yani egoistlik değil bu. AFK isem zaten ilgilenmem. AFK'dayken zaten bir dünya insanla ilgileniyorum ki ilgilendiğim insanlar da vardır. Bu videoyu da izleyecekler. Evet, çekilişe geçiyoruz. 3, 2, 1, çekilişimizi başlat dedik. Acaba şanslı kazanan kim olacak? Çekiyor. Kazanan tahliller. İlk olarak Mali World yok. Kazanırsam DM'den yazarsın demiş ama kanka olmadı. Soldan sağa doğru yedek tahliller. Sakın ola ki en sondaki arkadaşa söylemeyin. Gördüğünüz gibi soldan sağa çekiyor. Yedekte kazanan arkadaşlarımız bunlar. World yok, kazanırsan DM'den yazarsın diyen arkadaş keşke DM'i bıraksaydın kanka. Nereden yazacağım? O zaman önce şu Behint'i yapalım. Grow ID'si Sassoma. Bakalım. Sassoma. S A Açık değil. 198.55'miş World'un ismi. 198.55. 198.55. Display box'u var. Evet kanka, videoyu izliyorsan eğer sen kazandın. Angel'ı güle güle kullan. Bakalım ismine tekrar. Aynen Sazo. Yok, aktif değil. Şöyle arkadaşımızın bir adet Angel Wings'ini önce bir dakika World kontrolü yapalım da sonra Sasoma. Sasoma aynen doğru. Şöyle bir Angel Wings'ini koyduk. Diğer arkadaş Mali World yok kazanırsan DM'den yazarsın demişsin kanka. Yorumlara özellikle söylüyorum. Benim en yakın arkadaşım bile olsa katılan şartlar zaten şurada bu arkadaşı yaptığı gibi Grow ID, World ID veya World Grow Name falan yazıp bir belirtmen gerekiyor ki anahtar kelimelerden seçtiğinde burada kazandığında mesela ben şu an senin hangi kim olduğunu tam olarak hatırlayamadığımdan, aklıma gelmediğinden yedeklerden çekmek zorundayım. Kusura bakma cidden. Kazandığın halde şu anda kendin bizzat kaybettin. Keşke Grow ID'ni bıraksaydın ki ben sana yazmıştım. Hatta bir saniye bir kontrol edelim arkadaşın, çünkü yorumuna yazmıştım. Şuradan World yok kazansan DM'den name de yok yazmışım ve cevap vermemiş 23 saat önce 8 saate kadar. O yüzden Ahmet Veli. İlk yedeğimiz Ahmet Veli. Grow ID'sini hemen Pro MRX 1905 MSG Pro MR X 1905 1905 SA dedik. Aktif değil. World'una bakalım. Tahta Rikoy T. Tahta Rikoy T. Nasıl bir isimse Tahta Rikoy T. Gittik. Donate box var. Nox Kiyat yazıyor. Ama Grow ID'si bu değil. Tahta Rikoy. Bakalım tekrar. Tahta Rikoy T. Kanka Grow ID'in uyuşmadığından veremem, kusura bakma. Grow ID'in uymuyor. Nox Kiyat yazıyor burada ve senin bu verdiğin nick Pro MRX 1905. Tekrar bir mesaj atalım. Pro MRX 1905. Online değil. İkinci yedeği çekiyoruz. World'ü LSYVA LSYVA SA dedik. Bu arkadaşımız da açık değil.
Glad 9 yazmış. Neyime? Glad 9. Tekrar bir bakalım. World Glad 9, tamam. Glad 9 World'ündeyiz. Evet. Bu arkadaşın L, Y, aynen L, S, Y, V, A açık değil. Kankam, Angel kazandın. İnşallah çekilişlerime daha fazla katılırsın. Videolarımı beğenip like atıp desteklersin. Şöyle Angel'ını verelim. Tebrikler. Güle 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 harca. Şöyle Tuğberk Aytürk diye kanalımızda bırakalım. Ve Angel'ı verelim. Evet arkadaşlar. Bu tarz çekilişlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Eğer bu videoya 25 like, 20 like gelsin, 25 çok olur. 20 like gelirse bu tarz çekilişlere devam ettireceğiz. Çekilişini yapmamı istediğiniz itemi de belirtirseniz çok yüksek olmamak şartıyla çekerim elimden geldiğince. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.